Mübarek Ramazan ayı geldi. İnşallah vatanımıza, milletimize ve insanımıza bereketiyle gelir. İnsanlarımız bir nebze olsun bu Ramazan ayında şöyle bir oh çeker. Ama fiyatlar, yani sokaktaki, çarşıdaki, pazardaki fiyatlar hiç de vatandaşın oh çekeceğini göstermiyor. Gerçi bir takım firmalar işte fiyatlarımızı sabitledik falan gibi ifadelerde bulunsalar da fakat çarşıya pazara gittiğimizde durumun hiç de böyle olmadığı ortada. Hurma en temel, yani Ramazan'ın en temel gıda maddesi hurma vallahi almış başını gitmiş. Alabilene aşk olsun. Et zaten etten falan sütten hiç bahsetmiyoruz. Peynir, zeytin alalım yani en azından soframıza koyalım diyoruz ama kardeşim etle sütleri bir yana, peynir ve zeytin fiyatları da hakikaten almış başını gitmiş. Onu da geçtik, pide. Ya avuç içi kadar pide yirmi lira. Tek pideyi çıkartılmayacağına göre de kırk lira verip bir pide alacağız. Hayırlı Ramazanlar vatandaşıma.